Oğlum net bir şekilde görüyor. Bak bak, onun da uydusu var, bak görüyor musun?
Ağaçtan drone nasıl indirilir? Hadi bakayım. <laughs>
Selam dostlar, ben Ahmet Kaçar. Yine bir gezi videosuyla karşınızdayım. Bugün yine çok bombastik bir gezimiz olacak. Acayip de bir parkurumuz olacak. Şimdi şu anda neredeyiz? Burası Çakırlı diye geçiyor. Çamlıyayla yolu üzerindeki Çakırlı. Burada Fakılar tarafından gideceğiz. Biliyorsunuz önceki suyun gözü videomda daha öncesinde Torosların tarafından, Çamlıyayla'nın içerisinden çıkmıştık. Bu sefer Çakırlı tarafından, Fakılar tarafından gidip bu kez de Papazın bahçesinden gidip bu sefer ters bir istikametten Ana Ardıç, Boklu Boyun, meşhur Boklu Boyun ve daha yukarılara Sayınbaşı tarafına gitmeye çalışacağız. Ve bugün size güzel bir sürprizim var. Bugün yatılı olarak gidiyoruz. Şimdi Yasin kardeşimle beraber, Yasin Berat İlhan, jeoloji mühendisi arkadaşım. Onunla birlikte motorları hazırladık. Motosikletle gidiyoruz yine. Crosslarımızla. Bu sefer motosiklet römorkumu almıyorum ama şimdi Çakırlı Boğazı'ndayız şöyle. Fakılar tarafına doğru ilerliyoruz. Bu parkuru bu tarafa ilk kez gidiyorum. Daha önce ben de Papazın Bahçesi çok meşhur bir yer. Mersin Tarsus'ta. Birçok giden oldu ama hani çok fazla gitmeye değer de değil diyenler de var. Beğenenler de var. Bir gidip yerinde test etmek gerekiyor mutlaka. Bir de yatılı olarak kalacağımız için biraz daha farklı manzaralarına göz gezdirebiliriz. Çakırlı'daki bu yoldan Fakılar tarafına dönüyoruz. Ve bizim dekeler bekliyor orada, dekeler. Şöyle esnaf da var burada.
Hadi yavrum, hadi gidelim.
Düş. Hadi bakalım. Dekelerimiz bunlar. Bugün romorkumu almadım yanıma. Yasin'in çantası ve benim iki yan çanta ve arka port bagaj yeter diye düşündük. Uyku tulumlarımız, çadırlarımız, her zaman istediğimiz kamp ekipmanları bunlar. Şimdi arkadaşlar buradan sizi papazın bahçesine kadar götüreceğim yolda. Motorun önüne bağlıyorum ve olduğu gibi gidiyorsunuz.
Ama ekipmanı getirmedim. Vallahi motorun önünü bağlamak için ekipmanı getirmeyi unuttum. Hepinizden özür diliyorum. Keşke yapabilseydim. Artçı da yok ki şöyle tutarak şey yapayım. Gerçekten unuttum ya. Tüh. Şuraya bağlayacaktık ne güzel. Neyse. Size borcum olsun. Bir kez de sadece yolu çekeceğim bir video çekerim ya da oraya kadar götürürüm yine sizi. O videoda benden size söz olarak gelsin. Tamam, şimdi yolda belli güzel yerleri, güzergahları gördüğüm zaman muhtemelen durup durup çekim yapacağım. O yüzden daha sonra görüşürüz. Ve sonunda papazın bahçesine geldik. Bir vatandaşın söylediğine göre bu taraftaki aşağı yol güzel diyordu ama çok da eğlenceli bir yol değil. Şu an halimi görüyorsunuz bakın. Ayakkabılar ne halde? Ya Yasin'in üstünü başını da gösterelim. Şöyle mont, ayakkabılar komple toza bulandı. Yalnız şu manzara güzelmiş. Ben ilk kez geliyorum bu arada papazın bahçesine. Şu sarmaşıklarla ağaçlar muhteşem görünüyor. Denilen o ki burası çok güzel suyun aktığı bir yermiş normalde ama şu an kurumuş. Yurt dışında birçok ülkede insanlar bu tip ortamlarda kamp yapması için bu tip alanlar bırakıyorlar. Dek malzemesiyle veya böyle ahşaplarla, lambirilerle vesaire. Ve geliyorsunuz işte şuraların altına, hatta aralara kamp çadırının o çivi denen kısımlarını sıkıştırma aparatları vesaire var. Onlardan kullanılabiliyor. Keşke memleketimizde de kamp alanlarına böyle yerleri bıraksalar ve insanlar gelip güvenli bir ortamda kampını yapabilse. Şu ortamda kamp yaptığımızı düşünsenize. Çadır kurduğumuzu. Biz şimdi astrofotoğrafçılıkla alakalı bazı çalışmalar yapacağız bugün. Bu yüzden sayın başına yetişmeye çalışacağız veya koyun eşmesi dediğimiz veya en kötü ihtimal boklu boyun denilen yere. Orada gökyüzü gözlemi yapacağız. Ay gözlemi, işte Satürn'ü vesaire gözlemlemeyi planlıyoruz. Bu yüzden bu tip yerlerde şu an için kamp yapamayacağız gibi görünüyor bugün için. Ama ortam güzelmiş. Bir tek yolu çok sıkıntılı. Şurası da şey bu arada. Buradan bilmiyorum tesisin içine girmemiz uygun mu, caiz mi ama şu ileride aa bak şey var. Balık çiftliği var. Burada görevli var mıdır acaba? Burası açıkmış, bir bakalım, en kötü ihtimal. Rica ederiz. Gösteririz sizlere. Bunlar muhtemelen balıkçılıkta kullanılan ekipmanlar.
Burası özel mi devlet mi onu da bilmiyoruz bu arada. Ama şöyle havuzları var. Kimse yok mu? Şu bölüm arkadaşlar bizim motorların da olduğu yer. Burada çok güzel piknik mesire alanı var. Dağların ortasında güzel bir alan. Yani şu anda alabalık yok galiba. Bütün havuzlar boş gibi. Ya da burası havuz mu onu da bilmiyorum. He.
Açık veriyor.
Uydu hep var aynen. Ama şey yok ya.
Bıraktılar mı acaba balığı bırakmayı?
Balık yok galiba. Evet arkadaşlar, zorlu bir yoldan geçtik. Ve sonunda gördüğünüz gibi Ana Ardıç'a da geldik. Bugün Yasin Şef'im burada kamp yapalım diyor ama ben daha çok Bokluboyun veya Sayınbaşı tarafından yanaydım. Şu an burası her ne kadar karanlık gibi görünse de yukarılarda henüz güneş batmadı. Orası da şöyle, şu taraf göstereyim. Şu tepenin karşıları. Bokluboyun şu gördüğümüz yer. Şurası. Kameraya göstereyim. Şuralar Bokluboyun'un olduğu yer. Burada ana ardıcı görüyorsunuz. Şimdi oraya yakından bakacağız. Motoru şuraya getireceğiz. Kampı burada yapacağız büyük ihtimal. Burada böyle kameralar yapmışlar. Buranın en güzel özelliği kamp için. Burada güzel bir suyumuz var. Şakşak Pınarı mı diyorlar? Şağışak Pınarı. Şağışak Pınarı, evet. Şöyle güzel bir kameramız var. İşte Ulu Orta ateş yakınca böyle oluyor. Buraya da bu arada hangi hayvan gelmiş bilmiyorum ama keşke foto kapanımız olsaydı. Şefim de <laughs> yani içini dökmüş gitmiş buraya. <laughs> Aha bu da şey, bu da teyze ardıç galiba. Bak şurada da büyük bir ardıç var. Aynen. Bu da bayağı kalın ya, baksana. Şöyle bir tuvaletimiz var arkadaşlar burada. Zaten dağ taş tuvalet.
Şu yoldan da yukarıya çıkınca işte Boklu Boyun tarafına gidiliyor. Sayınbaş tarafı. Aa, gerçekten bu da bayağı büyükmüş. Hatta burada iki teyze var. Üstünde de kuş varmış, hayvanı rahatsız ettik ya akşam akşam. Tövbe estağfurullah. Şimdi size ana ardıcı göstereyim arkadaşlar. Işık çok mükemmel görünmüyor ama tam gün batmadan hem kamp hazırlığımızı yapacağız şimdi. Ana ardıç seyir terası. Şöyle ana ardıcın özelliklerinden bahsedelim biraz. Bu arada bu gezimizde römorkumu getirmedim çünkü yolun bozuk olduğunu az çok tahmin ettim. Sadece şu kadar eşya yetti yani. Zaten birçok eşyamız var içerisinde. Kamp malzemeleri. Onların tanıtım videosunu da yapabilirim belki bu kez. Kokulu ardıçmış. Bu arada bu ardıç gerçekten mükemmel kokuyor. Kokulu ardıç dedikleri. Bu ağacı koklamadım ama daha öncesinde sandık yapılmış bir sandık görmüştüm galiba. Kokulu ardıçtan mükemmel bir şey. Kospınarı mevkiymiş burası. Yaşı tahmini olarak 1113'müş. Çevresi 7.2 metre. Şöyle bakalım. Oo, bu arada buradan ay gözlemi de yaparız arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Ay yeni doğuyor. Hatta keşke ay doğumunu çekseydim buradan. Buraya da kamp atabiliriz bu arada ya. Burada da güzel olur. Şöyle dibine. Buradan da karşıya drone'u salarız. Yani benim anlamadığım ya, böyle güzel bir anıt ağaç var burada. Vatandaş şu ağacı kesip burada ateş yakmanın ne mantığı var ben anlamıyorum. Yani bu kadar nasıl bir beyinsiz bir vatandaşımız geldiyse buraya, gerçekten çok garip. Tripodda, motorda hala. O yüzden koyup kamerayı nasıl çevreleyebiliriz bunu gösteremiyorum size. Yasin'de orada işi var galiba. Ama en kötü ihtimal yarın ışık çok daha mükemmelken burada da detaylı video çekerim yine size. Ya şu manzaraya bakın Allah aşkına. Şu an kendimi o kadar şanslı hissediyorum ki burada geceleyebileceğimiz için. Müthiş bir manzara. Gece böceklerinin sesi geliyor mu size bilmiyorum ama onlarla da birlikte mükemmel uyunur burada.
Evet sevgili konu mankenim. Şöyle bir ağaca yaslanabilir misin? Bir sarmala şöyle. Senin gibi kaç tane vatandaş gelse ağacı sarmalayabilecek. Kaç kişiymiş? <laughs> 12 kişi birlikte mi sarmalayabilir?
Öyle bir resim vardı ya. <laughs> Şöyle.
Evet. Hadi.
Ver ben çekeyim.
Ben de sarmalayacağım.
Sen sarmala bakalım.
Ben de böyle motorcu çantamla Sprinter usta gibi duruyorum ama ışık da kaçmak üzere bu arada. Şu an ana ardıcın büyüklüğünü görüyorsunuz ya. Benim gibi 8-10 kişinin gelmesi gerekiyor ki komple etrafını sarmalayabilsin. Gerçekten çok büyük bir ağaç. Umarız daha binlerce yıl daha yaşayabilir. Ardıç ağacını ben çok seviyorum ya.
Harika.
Bayağı büyük. Evet. Şimdi kamp hazırlığına geçiyoruz biz. Daha sonra görüşürüz. Şu an görünüyor üçü de bak. 3 uydusu da görünüyor. Çok iyi ya. Satürn'ü bulalım, Satürn'ü. Şu an bu Jüpiter miydi? Jüpiter'in 3 tane uydusu.
Satürn şu sağda görünüyor.
Tamam dur geliyorum Satürn'e. Geliyoruz Satürn, sıkı dur. Hop. Ağaç mı geldi önüne? Bak gel. Halkasına bak gel. Of of of, netliğe bak netliğe. Abi mükemmel bir şey ya. Kapatsana ışığı. Oğlum net bir şekilde görüyor. Bak bak onun da uydusu var bak, görüyor musun?
Çok hızlı hareket ediyor.
Acayip hızlı hareket ediyor şu an. Ya var ya şunu o özel ball head olmadan sabitleyebildim ya. Acayip mutlu oldum. Mükemmel bir görüntü ya. Keşke biraz daha zoom yapabilsem. Belki yapıyordur. Bir tekrar deneyeceğim. Şu görüntü bir geçsin de. Muhteşem bir şey. Halkalar çok net görünüyor. Evet. Şimdi şuradan çok az. Bir milim kaydıralım şöyle. Tamam. İnşallah geri yakalarız. Hop.
Şu an Yasin Efendi ile Ana Ardıç'tayız. Birazdan diğer videoları da atacağız. Benim şarkı geldi. Bu şarkı benden bu videoyu izleyen herkese gelsin. Keşke bayram şekeri falan getirseydik. Görüş şuradan yiyecek çok bir şey olmuyor ya hayvanlara. Onlar da gidip getiriyor ya.
Doğru. Doğru. Tropik.
Evet dostlar. Sonunda sabah ettik. Gece biraz sesler geliyordu etraftan ama yine de çok keyifli bir geceydi. Hatta güzel, öyle değil midir? <laughs> Yasin şey diyor, öğlen oldu diyor. Aslında dediği doğru. Sebebi de bir drone uçuşu yapalım dedik. Size burayı çok farklı açılardan çekelim dedik. Çektik de ama en son inişte bir aksilik yaşadık. <laughs> Ağacın başında kaldı drone. Ve yaklaşık 10-15 metre yüksekliğinde, belki de daha fazla yükseklikteki bir ağaca tırmandım. Drone'u aldım.
Ağaçtan drone nasıl indirilir? Hadi bakın bunu da <laughs> öğreteceğiz.
Allah'a şükür bir şey olmamış. Sadece bir pervanesi gitti. Yedek pervane olmadığı için de maalesef ki gittiğimiz yerlerde drone ile çekim yapamayacağım. Size suyun gözünü göstermek istiyordum ama umarım bir sonraki videoda onu da yapacağım. Söz, fazlalık drone pervanesi de getireceğim yedek. O zaman çok daha rahat çekim yaparız. Şimdi kamp alanı bir de gündüz gözüyle göstereyim size. Şöyle. Şefimin motoru. Benim motor. Burada kampladık gece.
Bu arada burada şöyle etraftan da bahsedeyim size. Burada tuvalet ve lavabo var. Burada aynen kocaman bir sarı kız vardı. Yasin şefimin çadırının dibinde. Burada teyze ardıçlar var. Şurada da var bir tane. O da bayağı büyük. Ana ardıcın olduğu bölgede. Bunlar aynı familyadan geliyor galiba. Burada böyle ateş yakacak yer ayarlamışlar. İşte seyir terası diye geçiyor burası. Şu şekilde ana ardıç seyir terası. Burada kameralarımız var. Banklarımız, masamız vesaire. Burada çok güzel bir suyumuz var. Çağşak Pınarı 98 yılında yapılmış. Bu şekilde altı tıkayıp şey de yapabiliyorsunuz. Yiyeceklerinizi, içeceklerinizi soğusun diye öyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bu arada komşularımız var burada. Tarsus'tan, mahalleden. Herkes bir el sallasın. <laughs>
Kolay gelsin. YouTube'da görüşürüz.
Evet. Yorumlara bekliyorum hepinizi.
Ahmet Kaçar Bey'e abone olmayı unutmayın.
Allah razı olsun. İşte bunu bekliyoruz biz. Biz bunu istiyoruz. <laughs> Şimdi de ana ardıca doğru gidiyoruz. Gündüz manzarası bu. Bu arada Allah aşkına şu manzara çok mükemmel değil mi ya? Toroslar. Şu an kar kalmadı. Orayı size zaten drone ile göstereceğim bu arada. Bir de belgesel çektim. İki tane kartal mı, şahin mi bir çift kuşu yakından çektim. Bayağı takip ettim ama şu ağacın başında kaldı işte drone. Zaten Yasin şefim çekti. Ağacın büyüklüğü. Gece çekimleri de yaptık. Satürn'ü vesaire de göstereceğim size. Satürn'ün halkalarını net bir şekilde görebildik. Ana ardıcımız da bu. Kocaman bir ağaç. Yani her bir dalı bile bir ağaç gövdesi kalınlığında. Rabbim daha nice binli yıllar nasip etsin bu ağaca. Nice kışlar nice yazlar gördü kim bilir. 1130 yıl yaşadığını söylüyorlar tahmini olarak. 1130 kış, 1130 yaz, bahar, şu manzarada vakit geçirdi bu güzelim ağaç. Evet. Şimdi size bir iyi bir kötü haberim var. İyi haber. Yukarılara gidiyoruz. Sizi çok bombastik yerlere götüreceğim. Kötü habere gelince de maalesef gittiğimiz yerlerde yedek pervanem olmadığı için drone'la yeni görüntüler alamayacağım.
Ama GoPro'ya da güzel kayıtlar alacağımı tahmin ediyorum. Buradan Boklu Boyun, kısmetse Yarıcak Çeşmesi yine. Koyun Eşmesi, Sayınbaşı, Çinili Göl, oradan Karagöl tarafına geçmeye çalışacağız. Zaman yetiştirebilirsek. İnşallah benzin de yeterli olur. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler. Buradan geçeceğiz. Şimdi artık canavarlara binebiliriz. Eşyamız kalmadı galiba, değil mi şef? Şöyle bir etrafa bakalım. Burada da mükemmel bir gökyüzü gözlemi yapıldı dün. Buradan şu tepelere de göndermeyi düşünüyordum ama bu taraflara gönderdik. İkinci bataryayla ileriye gönderecektik. Kısmet olmadı, artık bir sonraki çekimlere diyelim. Bu yüzden sonraki çekimlerimizi takip edebilmek için mutlaka kanalı takip etmeyi unutmayın. Beğeniyi yorumlarda bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.